O benim elim ayağım da çok iyiydi. Nasıl böyle bir şey yaptılar bir anlam veremiyorum.
Kas erimesi rahatsızlığı yaşayan hastanın akülü tekerlekli sandalyesi çalındı. Talihsiz adam sandalyeyi çalan hırsızlara isyan etti. Gaziantep'te kas erimesi hastası olarak yaşayan kırk sekiz yaşındaki Nizamettin Karahan'a Şehitkamil Belediyesi tarafından dört ay önce akülü tekerlekli sandalye hediye edildi. Ancak Karahan'ın adeta eli ayağı olan o sandalye hırsızların hedefi oldu. Sandalye iki gün önce gittiği çay ocağının önüne bırakan adam çıktığında sandalyesinin çalındığını görerek büyük üzüntü yaşadı.
Tekerlekli sandalyeye işte yirmi yaşında düştüm. yirmi sekiz senedir tekerlekli sandalyedeyim. dört ay bindim. O çok iyiydi. Bütün ihtiyacımı görüyorum. Tek başıma her yere gidebiliyordum. Çay ocağına çay içmeye geldim. Arkadaşla içeri girdim. Akşam saat on on buçuk arası yarım saat sonra dışarı çıktım. Sandalyem yok. Emniyete falan haber ettim. Sandalyemi çalmışlar.
yirmi sekiz yıldır tekerlekli sandalyeyle yaşayan Karahan geçici olarak bulduğu sandalyeyle hareketleri kısıtlandığı için çok zorlandığını söyledi, yardım çağrısında bulundu.
İnsanın elini ayağını keserler ya. Onun gibi bir şey ya. Zaten elim ayağım tutmuyor. O benim elim ayağımdı yani. Yetkililere öncelikle belediye başkanımıza imkanı varsa bana bir tane daha verirse versin, vermezse diğer başka insanlardan, durumu iyi olanlardan bana bir tane almalarını istiyorum. Ama inşallah başka, o araba çok güzeldi. Başkanımız, devletimiz, belediyemiz inşallah bana bir tane vermesini istiyorum.
Polis ekipleri hırsızları yakalamak için soruşturma başlatırken Karahan sandalyesine kavuşacağı günü dört gözle bekliyor.
Böyle bir vicdansızlık, böyle bir acımasızlık nasıl olabilir? Nasıl götürebilirler yani? Allah'a havale ediyorum, başka hiçbir şey demiyorum.